Merhaba, Etkin Eğitim Kurumları'nın öğrencisi olan Nisan Uluçak'ın annesiyim. Covid-19 sebebi ile eğitime ara verilen bu günlerde Etkin Kişisel Gelişim Kurumları'nın bize sağlamış olduğu online eğitim sayesinde çocuğum eğitime hiç ara vermemiş oldu. Açıkçası bu salgın ortaya çıkıp okullar tatil olunca kurumun da eğitime ara vereceğini düşünmüştüm. Çok şükür öyle olmadı. Çok kısa bir süre sonra mentor hocamız tarafından aranıp 3 gün konu anlatımı ve 3 günde soru çözümü olarak online eğitime başlamış olduk ve halen de devam ediyoruz. Bu sayede çocuğum hem okul havasını unutmadı hem de geri kalmadı, konulara daha hakim oluyor. Günlük öğrenci takibi de mentor hocamız tarafından takip ediliyor. Günlük her akşam kaç soru çözdüğü, hangi etkinliklerini yaptığını, hangi kitabı okuduğunu şekilde rapor veriyoruz her akşam. <clears throat> Açıkçası herkesin evde olduğu bu zor süreçte benim gibi annelerin yükünü hafiflettiğini düşünüyorum. Ülke olarak, dünya olarak çok zor bir süreçten geçiyoruz. İnşallah en kısa sürede eski düzenimize, eski yaşantımıza devam ederiz. Eğitim ve öğretime ara vermeyen, yanımızda olan Etkin Eğitim Kurumlarına teşekkürlerimi iletiyorum. Tam zamanında Etkin, iyi ki Etkin, teşekkürler Etkin.
2019-2020 yılının ikinci yarısında malum sebeplerden dolayı çocuklarımızın devam etmek zorunda olduğu uzaktan eğitim sistemine katkılarından dolayı Etkin Eğitim ve Öğretim Kurumlarına özellikle teşekkür etmek istiyoruz. Öğrencilerimiz gerek öğretmenlerden, gerek ders anlatımından, gerek soru çözümlerinden, gerek konu içeriğinden, gerekse derslere interaktif katılımından çok memnunlar. Öyle ki bu sistemin ve bu programların yazın bile devam etmesinden yanalar. Bu hususta Etkin Eğitim ve Öğretim Kurumlarına tekrar tekrar teşekkür eder. Gerek hocaların, öğretmenlerin, sistemde emeği geçen tüm personelin ve de çocuklarımızın başarılarının devamını dileriz.
Merhabalar, ben Burak'ın annesiyim. Etkin Dershanelerin GETAP hizmetinden kısaca bahsetmek istiyorum. Burak'ta konsantrasyon sorunu vardı. Ödevlerine, derslerine odaklanamıyordu bir türlü. GETAP merkezi sayesinde bunları büyük bir oranda çözmüş durumdayız. Uzaktan eğitimin başladığı bu dönemde bile bizlerden desteğini esirgemeyen sevgili Şevval hocamıza, ayrıca GETAP merkezimize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle tanışmışız. İyi ki çocuğum sizler gibi bir eğitimcilerin elinde. Sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın.
Merhabalar, ben Etkin Eğitim YKS grubu velisiyim. Öncelikle tüm öğretmenlere ve kurumda çalışan herkese çok teşekkür ederim. Şu anda içinde bulunduğumuz evde kalma zorunluluğundan dolayı internet üzerinden canlı yayın yaparak eğitime ara vermeden derslere devam edildiği için ve bütün bu süreçte çocuklarımıza böyle bir imkan sunulduğu için çok ama çok teşekkür ederiz. Kaliteniz, ilginiz, eğitiminiz ve emeğiniz için çok teşekkürler. Yine eskisi gibi sağlıklı ve güzel günlerde görüşmek dileğiyle saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ben Etkin Eğitim YKS grubu öğrencisiyim. Öncelikle tüm hocalarıma teşekkür etmek isterim. Evde kalma zorundan dolayı eğitim ara vermeden internet üzerinden canlı dersler yaparak gerek hocalarımıza özel WhatsApp'tan soru atarak bize yardımcı oluyorlar. Ayrıca haftalık olarak zaten bizi mentor hocalarımız arıyor ve durum değerlendirmesi yapıyorlar. Ve bu süreci en verimli bir şekilde geçirmemize yardımcı oluyorlar. Bundan dolayı çok teşekkür ederim. İnşallah bu süreci bir an önce bitirir de normal rutinimize geri döneriz.
Herkese merhaba. Ben Meltem Altınışık, Seçil Altınışık'ın annesiyim. Öncelikle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Beni Etkin Eğitim Kurumu ile tanıştıran Ayşe Altınışık'a başta teşekkür ederim. Kızım adına konuşacak olursam da Seçil'in etrafını saran kalın bir duvar vardı. Ve ben bu duvarı hiçbir zaman aşamadım. Bu duvar benden bu kadar, ben bunu yapamam, ben başaramam, benim kapasitem bu, ben böyleyim diye bir duvar vardı. Değerli hocalarımız sayesinde kızım bu duvarı yıktı. Kendi kapasitesini artırdı. Ders çalışma prensibi edindi. Seçil'in bunu başarmasında öncelikle mentor hocamız Kübra hocam size, Senem hocam size, Murat hocam size, Çiğdem hocam, Sultan hocam, Şeyma hocam hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Emeğinize, yüreğinize, sabrınıza sağlık. Sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ayrıca online hocalarımız da var şu anda. Onlara da tek tek teşekkür etmek istiyorum. Ahmet hocam, Handan hocam, Ferdi hocam, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yani Seçil'in bu ders çalışma prensibi eminim eğitim hayatı boyunca devam edecektir. Çok güzel oturtturdu. Onunla da gurur duyuyorum, kızımla da gurur duyuyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben velilere seslenmek istiyorum. Etkin, etkin, etkin diyorum. Kesinlikle benim çocuğum yapamaz, benim çocuğumun kapasitesi bu kadar demeyin. Lütfen Etkin'e gönderin. Ben çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim.
İnsan eğitimle doğmaz ama eğitimle yaşar. Etkin Koleji'nin bize sunduğu uzaktan eğitim programı ile eğitimle yaşamaya devam ediyoruz. Evde kal, etkinde kal.
Etkin ol.
Merhabalar, biz uzaktan eğitim sürecinden gayet memnunuz, mutluyuz.
Evet, ben de çok mutluyum ve çok iyi vakit geçiriyorum.
Kendime ve yeteneklerime önem veren, benim iyi bir insan ve başarılı bir birey olmam için öğretmenlerimin sonsuz desteğini hissettiğim benim güzel okulum, Etkin Kolej. Seni çok özledim.
Ben de buradan belirtmek isterim ki kızımın kendini mutlu, özgüvenli, başarılı ve en önemlisi iyi bir insan olabilmesi için elinden gelen her şeyi yapan sevgili öğretmenlerimize ve tüm Etkin Eğitim Kurumu çalışanlarına buradan teşekkürlerimizi sunarız.
Herkese merhabalar. Öncelikle bu zorlu süreçte bizlere, çocuklarımıza uzaktan eğitim vererek destek verdiğiniz için okul yönetimimize, tüm öğretmenlerimize ve Şevval öğretmenimize kutlar, teşekkürü bir borç biliriz. Bu zor süreçte verilen eğitimin oğluma çok çok büyük katkısı oldu. Gerçekten eğitimden, öğretmenlerinizden çok memnun kaldık. Bize verilen bu eğitim için emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Merhabalar, ben Serpil Göktuncay. Sude'nin Göktuncay'ın annesiyim. Sude verimli çalışmayı çok iyi bilmiyordu ve sınavları da bu yüzden çok da iyi gelmiyordu. Ama mentor hocamız Büşra Hanım sayesinde sınavları daha iyi gelmeye başladı. Onlarla birlikte yapmış olduğu eğlenceli danışmanlık dersleriyle, verdiği çalışma programlarıyla çok iyi bir şekilde bu yolu kat ettiler. Şu anda Covid-19 nedeniyle evdeyiz. Bu evde olduğumuz zaman diliminde etkin olarak bizim yanımızdaydınız, öğrencinizin yanındaydınız, hiç unutmadınız. Verdiğiniz derslerden dolayı da çok teşekkür ederiz. Öğrencilerimize bu zor günlerinde çok yardımcı olduğunuza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca branş hocalarımızdan Ahmet Hoca, Sezgin Hoca, Serdar Hoca, Murat Hoca ve Handan Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Başladığımız ilk günden beri çocuğuma en iyi şekilde ve en güzel şekilde eğitim veren siz öğretmenlerimize, çalışanlarımıza, emeği geçen tüm herkese sonsuz teşekkürler. Etkin'in ayrıcalıklı olduğunu bir kez daha bize hissettirdiniz. İyi ki Etkin Kolej.
Öncelikle hepinize merhaba. Ben 8. sınıf öğrencisi Melis Su Baykal'ın annesiyim. Adım Elif Baykal. Kızım 8. sınıf ve bu sınava hazırlık sürecinde kızımı etkin eğitim kurumlarına göndermeyi tercih ettim. Daha doğrusu başka bir yer hiç düşünmedim.
Şu anda da ne kadar doğru bir karar verdiğimi görüyorum. Hem yüz yüze eğitim sürecinde hem de şu an içinde bulunduğumuz süreçten dolayı geçilmiş olan online eğitim sürecinde gerçekten çocuklar ile çok yakından ilgileniyorlar ve benim kızım etkinin faydasını çok fazla gördü. Bundan dolayı en başta Etkin Eğitim Kurumları'nın kurucusu olan Naci Karakuyu Beyefendi'ye, daha sonra mentörümüz olan Esra Hoca'ya, Hakan Hoca'ya, İrem Hoca'ya, Ferdi Hoca'ya, Elif Hoca'ya, Ebru Hoca'ya ayrı ayrı hepsine çok teşekkür ediyorum. Adını sayamadığım, bu süreçte emeği olan hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve velilere şunu söylemek istiyorum. Eğer gözünüz arkada kalmasın istiyorsanız hiçbir tereddütünüz olmadan çocuğunuzu lütfen Etkin Eğitim Kurumlarına gönderin. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.
İçinde bulunduğumuz pandemi durumu sebebiyle eğitimimize uzaktan devam ediyoruz ve bütün bu süreçte hiçbir şekilde durdurak bilmeden her zaman bizimle olan Etkin ailesine ve bütün hocalarıma çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Merhabalar. Özel Etkin Eğitim Kurumu'nun gerek online ders olarak gerek öğrencilere bireysel ilgilerinden dolayı bütün öğretmenlerine ve kurumda çalışan herkese bir veli olarak çok teşekkürlerimi sunarım.
Merhaba, ben Etkin Eğitim Kurumları 12. sınıf YKS öğrencisiyim. Bu zamanlarda uzaktan eğitimde bize yardımcı olan hocalarımıza çok teşekkür ederim. Online eğitimimizde yardımcı olduklarından ve bizi bu zamanda yalnız bırakmadıkları için dershanede de çok teşekkür ederim. Umarım yakın zamanda görüşürüz.
Etkin eğitim gruplarını her zaman beğendim ve Nil Beyza'yı ilkokuldan beri göndermeye çalıştım. Ortaokuldayken 8. sınıfta da gönderdim bir dönem. Şimdi Beyza da büyüdü. Üniversite sınavına girecek. Ve onun için de direkt gene Etkin grubuna yöneldik ve oraya kursa yazdırdım.
Herkes bana soran olan herkese hangi okul dershane diye sorarlarsa ben her zaman Etkin grubu diye tercihimde bulundum. Öğretmenlerimizi şu andaki hastalıktan dolayı da öğretmenlerimizin hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadılar. Bizimle beraber çocuklarımıza eğitim vermeye başladılar. Hiç peşlerini bırakmadılar. İnşallah iyi bir yerleri kazanırlar. Çocuklarımız da elinden geleni yapıyor. Her zaman için Etkin grubunu çok beğenmişimdir, takdir etmişimdir. Ve de bundan sonra da her zaman herkese teklifte yani sorarlarsa Etkin grubunu söyleyeceğim.
Bilindiği üzere koronavirüs mücadelesi kapsamında biz de eğitimlerimize evden online olarak katılım sağlamaya başladık. Etkin Özel Eğitim Kursu olarak hocalarımız bu süreçte olabilecek en iyi şekilde bizlere eğitim ve destek vermeye çalışıyorlar. Haftalık yapılan rehberlikler ve ödevlendirmeler bize bu sürecin aslında çok iyi bir fırsat olduğunu hatırlatan Gamze hocama ve bütün hocalarıma çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Hepiniz sağlıcakla kalın.
Merhabalar, koronavirüsle mücadele ettiğimiz bu süreçte ben de uzaktan eğitimime Etkin Kampüs'ün canlı dersleriyle devam ediyorum. Buradan bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Hepimiz için evde kalın.
Merhaba. Özel Etkin Kurumu'nun idari kadrosundan ve hocalarından çok memnun kaldık. Kızımın derslerinin yükselmesinde çok faydaları oldu. O yüzden bütün etkin eğitim kurumlarına, ayrıca Ebru hocamıza ve Aytekin hocamıza çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki kızımı etkin eğitime yazdırmışım. Çok teşekkür ederim, iyi günler.
Merhaba, uzaktan eğitimle ilgili endişelerim vardı. Şu an gayet güzel ve başarılı gidiyoruz. Öğretmenlerimize, Gamze hocama, ayrıca Etkin kurumuna ilgi ve alakalarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Aysel Türeyen.
Merhaba, ben Elif Naz Türeyen.
Kızım 2 yıldan beri Etkin Eğitim Kursu'nda eğitim görmektedir. 6. sınıf sonlarında 7. sınıf için bir kurs arayışı içindeydik ve Etkin Eğitim Kursu'nda eğitim alan öğrencilerimizin velilerinden aldığımız tavsiyeler ve memnuniyetler doğrultusunda biz de etkin eğitimi tercih ettik. O günden bugüne kadar hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadık. Tam aksine öğretmenlerinden, yöneticilerinden ve çalışanlarından çok memnun kaldık. Ve şu ana kadar herkese tavsiye ediyoruz ve tavsiye etmeye de devam ediyoruz. Ayrıca kızım büyük bir istekle ve hevesle derslerine devam etmektedir. Bu zor dönemde de ilk günden itibaren çalışmalara devam edip online derslerle, soru çözüm dersleriyle öğretmenlerimiz birebir çocuklarımızla ilgilenmeye devam etmektedir. Ve çocuklarımızın bundan dolayı hiçbir şekilde motivasyon eksiği olmamıştır.
Bu dönemde bize bütün fedakarlığıyla yardımcı olan öğretmenlerimize, öğrencilerimize, yöneticilerine, kurucusuna, etkin eğitimine çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir sıkıntı, hiçbir pişmanlık duymadık ve herkese gönül rahatlığıyla tavsiye ediyoruz.
Evde kalın, etkinde kalın.
Kalın, etkinle kalın.